Beşinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş dört Özgün Matbaacılık Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa yetmiş dört birim kesirleri sayı doğrusunda gösterme ve sıralama hazırlanalım. Büyüklükteki iki tepside bulunan böreklerden soldaki sekiz, sağdaki on iki eş dilime ayrılmıştır. Hangi tepsiden bir dilim yiyen kişi daha çok börek yemiş olur? Etkinlik yapalım. Araç gereç, kesir takımı. Kesir takımındaki bir bölü iki, bir bölü üç ve bir bölü altı parçalarını alt alta sıralayınız. Parçaların büyüklüklerinden yararlanarak bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört ve bir bölü altı kesirlerini büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız. Yaptığınız sıralamadan yararlanarak birim kesirleri sıralama ile ilgili bir kural geliştiriniz. Cevap. beşinci Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yetmiş dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.